Evet, küçük evimize hoş geldiniz. Size detaylı bir şekilde evimizi tanıtmaya çalışacağım. Buyurun benimle beraber. Ana giriş kesintisiz bir cam kapıdan oluyor. Bu evde en fazla dikkat ettiğimiz özelliklerden bir tanesi olabildiğince karşıdaki bu muazzam manzaraya, şimdi arkadaşım size gösterecek, evin her yerinden kesintisiz bir şekilde erişebilmekti. Bunu yapabilmek için evde cam sayısını çok fazla tuttuk ve camları da parçasız büyük parça camlardan seçmeye çalıştık. Evimize bir büyük kapıdan giriyoruz. Zaten tek hacimli bir ev olduğunu biliyorsunuz artık. Evimizin kabaca ebatlarından bahsetmek gerekirse gördüğünüz cephesi 7 metre, eni 4 metre, yüksekliği de en yüksek yerinde 4 metre olan bir yapı. Taban alanı 28 metre kare. Önünde bulunan verandası ise 2,5 metre eninde ve 5 metre boyunda, yani 12,5 metrede bir verandası var. Veranda ile beraber oturum alanı 40 metrekarenin üzerinde oluyor. Evin içine geçtiğimizde evin içinde bu yüksek tavanın bize verdiği iki tane asma katla veya tabiri caizse iki tane loft katla karşılaşıyoruz. Loft katlardan bir tanesi bir master yatak odası olarak kullanılırken bir tanesi de bir misafir yatak odası olarak kullanılıyor. Bu yatak odalarının bir tanesinin içerisine bir tek kişi, iki tane tek kişilik yatak sığarken öbürküne de bir iki kişilik yatak rahatlıkla sığabiliyor. Evin içindeki mekanı ferah gösterebilmek için ve evin hacmini de olduğundan daha da büyük hissetmek için bütün içerideki mekanda beyaz boya kullandık. Ahşap doğal ahşaptır evin her tarafı ve bu ahşapların bu beyaz şekilde boyanması eve olduğundan çok daha ferah bir hava veriyor. Görüldüğü gibi hemen girişte bu kesintisiz manzarayı yaşayabileceğimiz bir çekyatla karşı karşıyayız. Bu aynı zamanda yani çok rahatlıkla bir oturma alanı olarak kullanabildiğimiz gibi bazasının altını yükleme alanı olarak kullanıyoruz. Bir misafir geldiğinde veya alt katta yatmaya karar verdiğimizde çok kolay bir hareketle bunu gördüğünüz gibi yatağa çevirebiliyoruz. İşimiz bittiğinde de tekrar oturma alanına çeviriyoruz. Burayı özellikle doldurmadık, salonu ferah bırakmak adına. Hemen salonla beraber evin en önemli alanlarından bir tanesi olan mutfağına geçiyoruz. Mutfakta country tarzı bir mutfak var. Oldukça klasik bir mutfak. Bu mutfağın önünde kocaman bir servis penceresi var. Bu pencereyi hedeflerken Yine karşıdaki manzaraya ve verandadaki yemek masasına kolayca hizmet edebilmeyi, kolayca servis edebilmeyi hedefledik. Buranın önünde de bizim büyük bir tezgahımız var. Yekpare tezgahımız var. Bu tezgahla beraber esasında burada yemek yapmayı da kolaylaştıran, aynı zamanda tezgah alanını genişleten bir katlanır masamız bulunmakta. Masamız görüldüğü gibi tek hamlede açılıyor. Altında da herhangi bir destek ünitesi yok. Bunu taşıyıcı özel sistemler dizayn edildi bunun için. Çok yüksek ağırlığa, yani her bir parçasının 150 kilo ağırlık taşıma kapasitesi var. Dolayısıyla üzerine abandığınızda veyahut da üzerinde bir tezgahta iş yaptığınızda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. İşiniz bittiğinde de tekrar iki tarafındaki anahtarlarına bastığınızda kolaylıkla katlayabildiğiniz bir masa. Bu güzel havalarda hep dışarıdayız ama bozuk havalarda içeride yemek yemek istediğimiz zaman aynı zamanda bizim yemek masamız olarak görev yapıyor. Bu geniş mutfak alanımızda normal bir evde bulunması gereken bir davlumbazımız, bir set üstü ocağımız ve bir ankastre fırınımız var. Bunlarda da rustik serileri kullandık evin genel country havasını bozmaması adına. Yine mutfakta gördüğünüz üzere esasında alt tarafta birçok dolabımız varken üst tarafta sadece tek bir dolap ünitesi kullandık. Bu da esasında kör alanda kalıyor. Onun dışında kullandığımız açık raflar yine mutfağın yaşam alanından çalmasını engelliyor ve mutfağı klostrofobik bir yapıya sokmamıza engel oluyor. Açık raflarda her gün kolaylıkla ulaşmak istediğimiz ürünlerimizi sergiliyoruz. Yine mutfağa dahil olan girişte gördüğünüz ana ünitede hem bir çöp kovamız var, içeriye gizlenen, hem de bizim ayakkabılığımız var. Küçük evde her türlü alanı son derece dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çünkü birçok ihtiyaç var ama alan sınırlı ve aynı zamanda bunları yaparken de tıkış pıkış bir hacim de yaratmak istemiyoruz. Buradan devam ettiğimizde yukarıya çıkan merdivenlerimiz ve yine merdivenlerimizin altında merdiven boşluğunu kullanarak elde ettiğimiz bir kocaman bir depo alanı var. Evin bütün esasında iki tane büyük depo alanından bir tanesi bu. Bunun altında ta basamağın ucuna kadar giden bir depo alanı var. Yine bu basamaklarla beraber bu merdivenin ölçüsüne uygun boyutlarda bir tam boy buzdolabımız var. Tabii ki diğer buzdolaplarına göre daha mütevazi ebatlarda 300 litrelik bir buzdolabı ama 2 kişilik ve hatta 3 kişilik bir ailenin ihtiyacını görebilecek şekilde. Sonrasında geldiğimizde yaşam alanında bir ahır kapı diye tabir ettiğimiz kayar kapıyla yine yaşam alanından çalmadan, açılma kapama alanından çalmadan sürgüyle buzdolabının arkasına kaybolan bir ahır kapıyla banyoya geçiyoruz. Gelin hep beraber banyomuza konuk olalım.
Evin 28 metrekare olduğunu düşünürsek taban alanında banyodaki yaşam alanı esasında görece olarak fazla tutulmuş durumda. 1 metre 20 santim eninde ve 4 metre boyunda, yani yaklaşık 5 metrekarelik bir banyomuz var. Banyoda yine çok evin geri kalanıyla uyumlu duvarlarda beyaz ahşap ve klasik dizaynda su kontrastından mamul ve masif ahşaptan mamul bir tezgah kullandık. Burada gördüğünüz lavaboda Türkiye'ye özgü bir mermer olan Toros siyahı dediğimiz mermerden dışı natürel, içi cilalanmış şekilde kullanılıyor. Burada bir tane penceremiz var. Banyomuzun bütün havalandırma ihtiyacını bu pencereyle karşılıyoruz. Bu tarafta banyomuzun dolabı ve bir banyo dolabının içerisinde gizlediğimiz yine normal bir ailenin bütün ihtiyacını karşılayacak boyutta bir çamaşır makinemiz var. Yine bu çamaşır makinesinden arta kalan alanda alt tarafta derin bir depolama çözümümüz var. Burada evin bütün ihtiyaçlarını depolayabiliyoruz. Bunlar da yetmezse bu sefer de lavabonun altında bir büyük yine lavabo altı dolabımız var. Bu tarafa doğru devam ettiğimizde yine oldukça büyük bir klozetimiz ve iki kişinin bile beraber rahatlıkla duş yapabileceği kadar büyük. Dediğim gibi 4 metrelik bir banyoda 1 metre 20 santim eninde çift kişilik bir duşakabinimiz var. Duşakabininde de yine evin genel yapısıyla uygun, renklerle uyumlu, siyah tonda klasik bir duş takımı kullandık. Banyoda ıslak zeminlerde seramik kullandık. Yine banyonun içinde seramik kullandık. Onun dışında evin genel beyaz ahşap yapısına uygun bir şekilde banyomuzu dekore ettik. Banyodan çıkalım ve şimdi de evimizin yatak odasına beraberce gidelim. Yatak odasına oldukça geniş ve rahat bir merdivenle çıkıyoruz. Tabii ki evin geometrisi ve yapısı itibariyle son basamağa geldiğimizde artık doğrudan ayakta duramadığımız bir yapı içerisindeyiz. Buradan sonra çömelmemiz gerekiyor. Burada da yaşam alanında oldukça idareli kullanmak için alanı yatağı bazasız bir şekilde doğrudan ahşap zemine koyduk. Zaten yataklarda da bildiğiniz gibi normalde karyolar sunta veya da ahşap zeminlere konur. Dolayısıyla burada herhangi konfordan bir ödün vermedik ama yükseklikten bir yer kazanmış olduk. Bu evin havalandırılmasını sağlayan aşağı kattaki pencerelerin haricinde üst katlarda toplam 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere 4 tane kanat penceresi var. Bunlar karşılıklı açıldığı zaman eve hem ışık hem de ciddi miktarda hava gelmesini sağlıyor. Bunların haricinde açılmayan pencereler görüyorsunuz. Bir tanesi burada, bir tanesi de karşıda. Bunlar daha çok gözlem penceresi. Yattığımız zaman bu pencereler ve en sonda Tepede sky window, gökyüzü penceresi olarak adlandırdığımız pencerelerle de yattığımız yerden gökyüzünü, yıldızları seyrederek uyuyabilme lüksünü elde ediyoruz. Bunların hepsinin amacı dediğim gibi esasında bu yaşam biçiminin gereklerini anlatmak. Bu yaşam biçiminde esasında hayat evin içinde değil, hayat evin dışında diye düşündüğümüz için olabildiğince evin içini ve dışını tek hacim yapmaya çalıştık. Büyük bir veranda, bol sayıda pencere, gökyüzüne doğrudan erişim. Bütün bunlar esasında yaşadığımız alanı içeriği dışarıyı tek bir hacim haline getirebilmek için de. Gördüğünüz gibi üst katta bir cibinliğimiz var. Apliklerimiz tüm evin etrafında aynı aplikleri kullandık. Aşağıda ve yukarıda. Bu apliklerde oturduğumuz zaman her iki tarafın ayrı ayrı kumanda edebileceği şekilde ayarladık. Bu yukarıdaki yaşam alanında gördüğünüz gibi bir dolap yok. Eşyalarımızı başucumuza koyuyoruz. İki tane büyük saklama kutusuna koyuyoruz. Asmamız gereken eşyalarımızı da az evvel size gösterdiğim merdiven altındaki dolapta bir askının içerisinde muhafaza ediyoruz. Ama çok fazla eşyaya sahip olmak değil ve mekanı tıkış tıkış doldurmak değil. Yine buradan karşıya baktığımızda az evvel anlattığım gibi ikinci yatak odası olan kısmı görüyoruz. Bu tarafta henüz bir yatak konumlandırmadık. Bunu daha sonra alacağız. Burada da istenirse iki kişi karşılıklı olarak uyuyabildiği gibi aynı zamanda tek kişi de hem bir yaşam alanı hem de bir minik televizyon veya herhangi bir ekran koyarak da çalışma alanına sahip olabiliyor. Tabii hepiniz şunu soruyorsunuz şu anda, karşı tarafa acaba nasıl çıkılıyor? Bu tarafın bu şekilde bir merdiveni var. Acaba karşı tarafa nasıl çıkacağız? Bunun için yine kolayca katlanabilen ve kolayca ortadan kalkan, kalktığında da yer kaplamayan bir merdiven bulmamız gerekiyordu. Bu merdivenler artık çok son dönemde oldukça sıklıkla görebildiğimiz araç üstü çadırlarda da yine kullanılan katlanan merdivenler. Bu merdivenleri bu şekilde açtığımız zaman son derece güvenli bir yapıya kavuşuyor. Bu merdiveni alıyoruz. Karşı taraftaki kancayı koyuyoruz. Ayarlamak istediğimiz zaman bu şekilde açısını ayarlayabiliyoruz. Ve bunu buraya oturttuktan sonra gayet rahatlıkla üst kata çıkabiliyoruz. Burası da çocuklu aileler için esasında bir çocuk odası gibi kullanılabilir. Burada yetişkin bir çocuğunuz gayet rahatlıkla kalabilir. Güvenlik bariyerleri sayesinde uyku esnasında aşağı düşme riski olmaksızın burada konaklamasını yapabilir. Bittiği zaman da inmek yine son derece basit. Bu şekilde iniyoruz. Merdivenimizi alıyoruz. Sonrasında Hızlıca toparlayıp tekrar eski yerine koyabiliyoruz. Şimdi yaz mevsimindeyiz. Dolayısıyla şu anda atıl ama kış geldiğinde bu ağaç evde tabii olmazsa olmaz bir mini şömine keyfi düşündük. Bu bir döküm soba. Gördüğünüz gibi üç yanında da cam pencereleri olan bir döküm soba. Hem verandada otururken ateşini görebileceğimiz bir pencere, hem de burada muazzam manzarayı seyrederken aynı zamanda ateş görebileceğimiz bir penceremiz var. Bunlarla da evin içerisinde hem güvenli hem de ısınmayı sağlayan bir şömine keyfi yaratmayı hedefledik. Son olarak sizinle paylaşmak istediğim ve hepinizin merak ettiği, peki bu evde bir televizyon yok mu? Bu insanlar hiç televizyon seyretmeyecekler mi? Evet, bu evde bir televizyon yok ama bir ekran olmadığı anlamına da gelmiyor. Burada ustalıkla gizlenmiş bir projeksiyon perdemiz var. Projeksiyon perdemizi aşağıya çektiğimizde burada herhangi bir evde görebileceğinizden çok daha büyük bir projeksiyon perdesinde bir sinema salonuna dönüşüyor evimiz. Duvarda göreceğiniz ev yapılırken yaptığımız ankastre 5+1 hoparlörlerimizden de çevresel sesimizi alıyoruz. Dolayısıyla bazı akşamlarda, karanlık akşamlarda burası bir sinema salonu haline geliyor ve bu da bu mekanın bütün eğlence ihtiyacını karşılayabiliyor. İşimiz bittiği zaman perdemiz kendi kendini toparlayarak kalıyor ve sanki hiç yokmuşçasına tekrar mekandan kendini saklıyor. Dolayısıyla bugün size bu güzel minik evimizin tüm unsurlarını elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızdaki soru işaretlerine bir nebze de olsa cevap verebilmişimdir. Herkes kendi hayalini takip etsin. Ben benimkini takip ettim. Umarım siz de kendinizinkini bulursunuz. İyi günler dilerim.